Ne gidip bu senetten bıktım ya. Bunlar mı ya? Yumurtam kızar.
Yok, bunlar yeter ya. Yoğurda baktın mı?
Yumurta ne?
Yok.
Yoğurt, kese yoğurt yok, şey var. Öyle.
Hiç fark etmez.
İyi atalım bunu da. Kese yoğurdu. Al kesede.
Geçen salata doğru veriyor musun? Salata mı?
Ekmek davası, tane denir bak. Allah'ım dedim ben, orada durdu araba bir öte diyor bir ben sonra bu şey kucakladı gitti. Allah'ım kim onu
Ben Recep Semercioğlu, 2023 tarihinde bu işe başladım. Daha önce yapıyordum ama sigortalı iş için çalışmak zorunda kaldım. 2023'te bir ameliyat geçirdim. Ondan sonra küçükbaş hayvancılık üretimine devam etmekteyim. Aşağı yukarı çocukluğumdan itibaren bir 19 yılım hariç diğer günlerim bunların içindeydi. Dede, baba oradan geliyor. Bu sevilmez mi ya? Benim gözümde vazgeçilmez gibi bir şey. Kötüsü yok. Artısı hem insanlardan uzaksın, hem hayvanlarla iç içesin. Yani iki tane insanla uğraşmaktansa 100 tane, 1000 tane küçük başla uğraşmak daha mantıklı geliyor. Çünkü insanları eğitemiyorsun. Bunları istediğin şekilde, istediğin yönde eğitebiliyorsun. Kendine uyum sağlatabiliyorsun. Ve sadıklar da. Çık. <laughs> Dipten alıştırırsan hepsi itaatkar oluyor sana. Hepsinin de ayrı ayrı ismi var. İsim olarak hitap ediyorsun, çağırıyorsun. O benimsiyor o ismi artık. Birini çağırıp da bir başkası gelmiyor. Mesela Nazlı deyip de Fıstık gelmiyor. Mucize deyip de başkası zaten gelmiyor, bu benim maskot. Sabah akşam çocuk gibi ilgi. Bunlar da benim yardımcı ortaklarım. Ne yapıyorduk? Aynen. Hasan'a bak. İtaatkar dediğim de buydu. Hiçbir kötülük beklenemez bunlardan. Fıstık. Tabii biraz hırpalıyorlar da o ayrı bir şey. 5 tane elle başladım. Fazla ihtiyar bırakmıyorum. En fazla 4 yaşındayken sürüden ayırıyorum. Ya satıyorum ya kesiyorum. Her defasında sürüyü gençleştirmiş oluyorum. Sürüyü biraz daha ayakta tutuyor. Arkada ne bileyim yaşlı hastası olmadığı için sürü devamlı aktif. Çok yapmak önemli değil. İyi bakabilmek önemli. Kurbanda satıyorum, azaltıyorum, almayacağım diyorum. Bakıyorum, yok böyle olmayacak diyorum. Gidip yine alıp geliyorum. Ya değişik. Bundan ileri geçer miyim? Geçerim. 70-80'i bulurum. Ondan sonra yine azaltırım, yine bulurum. Hayat döngüsü öyle devam eder gider işte. Sağlam olduğu sürece de bunu bırakır mıyım? Hiç düşünmedim bunu. Ya Allah aşkına şu huzur nerede var? Hangi iş yerinde var? Bu huzur. Özgürsün. Rahatsın. En azından kafan rahat. Bir kişiye laf anlatmaktansa bunların hepsini ben laf anlatabiliyorum.
Bak şu anki rahatım padişahta yok. Karışanım yok, girişenim yok. Ne zaman gideceğim, ne zaman geleceğim ben biliyorum. Yani istediğini istediğin zaman yapabiliyorsun. Ha ben bunu bu zaman istiyorum diye de bir kaydı yok. Kendime zaman ayırdığım kadar bunlara da zaman ayırmam lazım ki. Ne zaman çıkacak, ne zaman girecek, ne zaman doğum yapacak, ne zaman hasta olacak ki bunları gözetmen lazım. Gözetmediğin zaman da zaten ilk merdivende falso verirsin. Kaybedersin. Şu anda hor görülen bir meslek. Bilmiyorlar ki bu Peygamber Efendimizin bir mesleğiydi. Ha, çobancılık insan aç bırakır mı? Hayır. Sadece düğünü yoktur, bayramı yoktur, ölüsü, cenazesi yoktur. Ama bunları seviyorsan bunları göze alman lazım. Değil mi? Burası koyunu fazla bilmiyor. Önceden koyunlarımız kendin de bilirsin kalpaklıydı. Yani kuyruğu daha büyüktü. Bunlar merinosdur, karagözdür. Birçok çeşidi var da. Onların hem verimlilik oranında, üretim alanında fazla, bir de kokusuz olması talebi arttırıyor da daha bunu biz Ege yöresi olarak bilmediğimiz için şu anda koyuna fazla bir rehavetimiz yok. Genelde keçi. Zorluklar sadece kış sezonu. O da bunun biraz daha ne bileyim 150-200 tane olduğunu düşünürsen her gün bırakmak zorundasın. Ama bunu ben yağmur yağdığında, ne bileyim soğuk olduğunda kapalı alanda bakma şeyim var. Onun haricinde bir doğumlarında ona da annem yardım ediyor sağ olsun. Ona da hani zorluk denilmez. Sevmediğin bir işi yapamazsın. Sevdikten sonra da gece gündüz hiç fark etmiyor. İstediğin an bunların yanındasın. Tamam. Seviştik ya, yeter. Çoban olarak en büyük sıkıntımız sadece kurt. O da doğal parkların salmasından dolayı. Önceden böyle bir sıkıntımız yoktu. Ne diyorlar? Domuz için atıldı deniliyor. Kurt salak değil ki akşama kadar domuz koşturup da tutup bir tane yesin. Hazırda kaçamayacak keçiler var zaten. Öldürmek yasak. Bana zarar verdikten sonra ne olacak? Devlet bunu karşılayacak mı? Hayır.
Önceden öyle bir sorunumuz yoktu. Mesela keçimiz dağda kalsa bile hani nerede olduğunu bilebiliyoruz. Gidip bulma şansımız var ama şimdi artık hani kemiklerini bulursan belki. Onun haricinde bir de kesim olan yerler oluyor. Ki bunda ormanın büyük bir hata. Keçi çamı yer. Ona hemfikirim. Ama bu sezonda çam yemez. Yemiş olsaydı bu ağaçlar bu şekilde olmazdı. Şu anda zaten Pınar pelit verdiği sürece onlar çamı ağacına bakmayacaklar. Şu anda bir de ot var. Ottan zaten şeyi görmeyecek. Çam ağacını, fidanını görmeyecek onlar. <laughs> Gelincim. Gelincim. Çakıt Ali. Osman. Gel. Beyaz. Biz Harkan'ın sonuyuz diyebilirim. Artık herkes lükse gidiyor. Lükse alışmış. Yani ister istemez de o tarafa doğru gidişatımız da onu gösteriyor. Biz bir şekilde toparladık. Sonraki nesil ne yapar? Düşünmek lazım. En azından yarınları nasıl olur? Bir bilgi yürütmek imkansız bir şey. Onlar yeni gelen nesil çalışmadan, ter dökmeden, uğraşmadan olacak. Ama şimdiki nesil çok çabuk bıkıyor, çok çabuk vazgeçiyor. Mücadele etmeyi bilmiyor. Rahat alışmışık. Kısa ve öz. Adam babasına neredeyse küfür edecek. Zamanında neden bu kadar çalışıp da bu kadar şey meblağ bırakmadın? Ha, bir şey istenildiği zaman oku. Yok. Ya da şunu yap. Ya ben yapamam. Bunlar genelde anne babadan kaynaklı. Hep ben çektim çocuklarım çekmesin davası var ya. O olmadığı zaman bu zaten herkes bir şekilde bir ipin ucundan tutacak. Bir yükün altına girecek. Aman babası çocuğa diyor ki şunu yap. Annesi diyor ki aman yapmasın. O bir gözümün nuru olmaz. Ya çocuğun önünü, çocuğun geleceğini karartıyorsun, haberin yok. Gel. Halkımızda öyle bir şey var ki anne baba ne isterse çocuk onu yapmak zorunda. Bir de öyle kötülüğümüz de var, zararımız da var. De ki çocuğum sen ne yapmayı istiyorsun?
Atıyorum tornacı olmak istiyorum. Tamam. İlla bu affedersin balerin olacak veya şarkıcı olacak, türkücü olacak. Anne baba o yönde istedi diye o çocuk onu bilmiyorum. Sevmediğin bir işi zaten başaramazsın. İçinde varsa olur bu. Bu yeni gelen nesil şu tomrukların nasıl soyulacağını bilmez. Ha giderler bir tarafını ya keserler ya kırarlar da gelir. Çocuk marangoz mu olmak istiyor? Destek çık. İlla öğretmen olacak diye bir kaydı yok. İlla bir kaportacı olacak diye bir kaydı yok. Baba ne isterse çocuk onu yapmak zorunda. Yok. Çocuk sevdiği işi yapsın ki gözünün arkada kalmasın. Sevdiği bir iş mutlaka başarılır. Tamam, çile çekilir. O ayrı bir şey. Ama o çile ona vız gelir. Keyif verir, o işi de başarır. Annenin babanın yönlendirmesiyle de bir sonuç. Bilmiyorum. Çok zor. Mera sorunumuz sadece ormanların kesim yapması. Onun haricinde yaz döneminde zaten ekinleri biçiyoruz, kaldırıyoruz, dövüyoruz. Onun yataklarında buğday topluyorlar. Kış sezonunda da böyle meraları çıkıyor. Çok yağmur olursa, benimkiler biraz da hanım oldu da dışarı yağmurda çıkmak istemiyorlar. Zaten damda hazır var ya. Ne gerek var çıkmaya? Ne gerek var gezmeye? Tarla babamın. Fazlasını satıyorum. Çok fazla kaçmamak şartıyla, ne bileyim, atıyorum yıllık bir ton arpa yiyorlarsa sen bunu 3 ton almana hiç gerek yok. Dışarıdan meraya çıktığı zaman zaten onlar gıdasını alıyor. Ottur, bıtıraktır, her neyse. Onlardan buluyor. Sen sadece buna destek olabilirsin. Yani bu doğum zamanında, genellikle doğum zamanında hayvanı zayıf düşürmemek için ulaftır, arpadır, mısırdır. Toklu yemi olarak da kastediyorlar ama toklu yemini ben pek tavsiye etmiyorum. İçinde küspe olduğu için tadını bozuyor. Bu da ister istemez müşteri kaybına yol açıyor. Ben onun için doğal, kendi ekip veya bildiğim yerden satın alarak yaptığım iş bu.
Planlarım sağ olduğum sürece ben bunlarla beraber olmayı düşünüyorum açıkçası. Gönül istiyor ki her ırktan bir çift bulunsun. Nasip olursa Bursa'da Urum diye bir ırk tanıdım. Gerçekten hoş bir şey. Onu da bu sürünün içerisine katmayı planlıyorum. Nasip diyelim artık, hani kesin konuşmayalım buna da. Bizim bildiğimiz kadarıyla 47 çeşit keçi cinsi var. Çoğu Akdeniz yöresine uyum sağlamıyor. Bu keçisi var şu anda Hollanda ırklı. Bu anda üretime, yani melez ırklı bir üretime geçiliyor. Ha, ilgi kaynağı oluyor mu? Evet. Hem et bakımından hem süt bakımından yani albenisi var. Ama araştırmada Ege yöresine uyum sağlıyor mu sağlamıyor mu o konuda bir bilgi sahibi edinilmiş değil. Ondan sonra Şami var. Gece görsem ödekesinden korkarım herhalde. Asayrı bir ırk. Tekenin burnunu acayip bir darbe almış da geri çekilmiş gibi bir öyle bir görüntüsü var. Honamlı hafif boş burnunu andırır. Zaten Honamlım var şu anda. 6 aylıkken aldım. Kendim yetiştireceğim. Bu seneninki geçti, önümüzdeki sene kullanmaya başlayacağım. Ona hazırlık, yani kendim yetiştireceğim. Şöyle öpüşmenin en doğal yolu. Bu şu anda Honamlı kırması. Ki istediğimi sonunda alabiliyorum. Boncuk. Genelde hep dışarıdan alınma bu. Hani çok nadir yavrulu olanlar. Alıyorum. Kendimi alıştırmadığım sürece sürüye koymuyorum. Ben bir de şey yapıyorum. Her yıl kan değiştiriyorum. Yani aynı tekeyi sonraki sezona bırakmıyorum. En fazla 2 yaşı. En fazla. Verim daha üretken oluyor. Oğlakların boyu daha bir başka oluyor. Büyük oluyor. Kendi sürümünden teke bırakmıyorum. Mümkün olduğunca. En azından özürlü olan olmuyor. Çift cinsiyet doğma şansı olmuyor. Ve doğumlardan sonra yaptığım ilk iş yeldifle koruma altına almak. İğne yapıyorum. Oğlak bir günlük olduktan sonra oğlaka yarım vuruyorsam 2 gram annesine yapıyorum. O da hastalıklara karşı da direncini arttırmış oluyorsun bir nevi. Hem annenin hem de o yavrunun. Çoğunu anlarım ama yeni gelişen hastalıklar oluyor. Ben bunu veteriner çerçevesinde WhatsApp'tan fotoğrafını çekip videosunu çekiyorum. Hal ve hareketlerine bakıyoruz. Ona göre tedavi uyguluyoruz. Yani şu anda dolabımda bu hayvanların bütün ilaçları bulunuyor.
Normal şartta bu saatte evde olmam lazım. Yani sabah bırakıp bu saate geri dönmem lazım. Ama bunlar biraz hanım bey olduğu için kendi kafalarına göre. Yani biraz doydular mı evin yolunu tutuyorlar. Hani ne yaparsan yap geri dönme şansın yok. Yaz saatlerinde de şafakla beraber daha serin oluyor, yayılması daha basit oluyor. Bir de çiğnin sayesinde bıtrak yumuşamış oluyor. Bıtrakları toplamayı çok severler. Saat 10-10.30 gibi de mutlaka geri dönüş yapmışlardır. Bu gerekse sudan, gerekse sıcaklıktan. Ama dönüş yaparlar. Akşam o zaman da saat 5 gibi bırakırsın. 8.30-9 gibi kendileri gelirler. O saati kendileri belirlerler zaten. Hani zaten ister istemez birkaç defa geldiği zaman buna otomatikmen alışıyor onlar. Kendim de kesiyorum. Adaklık, genelde kurban. Sütünü elletmiyorum. Oğlaklarım gelişsin, büyüsün diye. Normalde peynir yapılır. Acayip güzel peynirler olur da ben öyle dokundurtmuyorum. Tabii illaki biraz üzüntü oluyor ama birine de bağımlı kaldığın zaman da bu işi yapamazsın. Ben sırf bunu atlatabilmek için en çok sevdiğimi kestim. Bakalım dayanabiliyor muyum, dayanamıyor muyum? Demek ki oluyormuş. Her gün. Özellikle akşamları. Aç yatmasınlar. O iki oda var, ikisi dolu şu anda onların yemleriyle. Gel. Geç. Sabah az veririm. Karnı boş gitmesin diye. Bugünlük, bu akşamlık işimiz bitti. Oh.